Bade'yi göm bakayım top havuzuna. Hadi Bade'yi gömün. Gömün. Gömün Bade'yi. Bade'yi gömün. <laughs> Bade gözükmüyorsun. Aa, Bade yok.
Beni de gör.
Bakayım. Bade yok. Aa, çıktı Bade.
Beni de gör.
Şimdi Zehra'yı sırayla. Şimdi Zehra'yı gömün, sonra Zeynep'i gömün, tamam mı? Hadi Bade, Zehra'yı gömün. Gömün bakalım. Göm Zehra'yı topların içine. Göm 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 göm.
Ayak görmüsün.
Aa. <laughs> Gömün Zehra'yı. Evet. Zehra nerede? Zehra yok. Zafer, telefonu versene. Zehra yok. Bade, Zehra nerede? Aa, hiçbir yerde yok. Görüyor musunuz? Zehra hiçbir yerde yok. Aa, buradaymış. Hadi şimdi Zeynep'i gömün. Hadi. Hadi Zeynep'i gömün şimdi. Bakalım Zeynep'i kim gömecek? Zeynep'i bulabilecek miyiz? Hadi gömün, iyice gömün Zeynep'i. Zeynep'i gömüyoruz şimdi. Aa, Zeynep hiçbir yerde yok. Bakın hiçbir yerde yok Zeynep. Nerede? Aa, kayboldu Zeynep. Topların arasında kayboldu. Tamam, daha gömmeyin. Çocuk gitti gerçekten. Zeynep hadi çık ortaya. Zeynep çıksana ortaya. Neredesin? Aa, top havuzuna gömdüler Zeynep'i. Aa, Zeynep çıktı. Gördünüz mü?
Seni
Yavaş yavaş Zehra, çok tekme atma, hızlı tekme atma.
Seni geldi. Seni geldi. Tam sana şeyi. Hadi tam da şeyi.
Hadi şimdi Bade'yi gömelim, tamam mı? Hadi. Hadi. Hadi Bade'yi gömün top havuzuna. Hadi Zehra, Bade'yi gömün. Bakalım Bade nerede?
Geberdim.
Bade hiçbir yerde yok. Aa, hiçbir yerden gözükmüyor Bade. Şuraya bak. Aa, buradaymış Bade.
İkiye bağlanmış.
Evet.
Baksana yeşil mi? Kırmızı. Hadi şimdi ben
Hadi şimdi Zehra'yı gömün. Zehra'da sıra. Hadi.
değilim.
Gömmesinler mi seni?
Atlayacağım.
Atlayacak mısın? Hadi atla top havuzuna. Zehra top havuzuna atlayacakmış. Atla.
Çekilin.
Hadi bir.
Beni gömerin. Çekilin. Hadi beni gömün.
İki. Üç. Atla Zehra. Atla hadi.
Şey, bana sen de çekil.
Hadi anneciğim atla.
Hadi de.
Hadi bir, iki, üç. Uhu, Zehra top havuzuna atladı. Hadi gömün birbirinizi. Top havuzuna gömün birbirinizi. Hadi.
Ya.
Zehra arkadaşını top havuzuna gömüyor. Zeynep kayboldu. Hiçbir yerde yok. Gördünüz mü? Aa, nerede bu Zeynep? Evet. Aa, hiçbir yerde yok. Kayboldu resmen. İyice gömdük Zeynep'i. Hiçbir yerde bulamıyoruz. Top havuzlarının içinde kayboldu. Gördünüz mü? Hadi Zeynep çık ortaya. Neredesin? Hadi çık ortaya Zeynep. Aa, çıkmıyor. Gördünüz mü? Zeynep top havuzun içinde yoksa kayıp mı oldu? Çıkamıyor mu? Aa, çıktı. Hadi bir de kaydıraktan kayın gidiyoruz. Hadi bu son. Hadi Bade. Hadi şimdi kaydıraktan kayalım.
Ama biz daha yeni geldik.
Evet. Hadi Bade. Zehra sen de gel. Tamam hadi. Hadi Bade koş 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 gideceğiz şimdi gel. Bak Zehra'la Zeynep gitti. Gel. Evet hadi onlar gitti sen de gel. Koş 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 koş. Bak Zehra kayıyor bile. Hadi Bade gel. Bade de kayıyor. Zehra kayıyor. Kay Zehra. Kay anneciğim. Hoppa. Uçtu bile. Bade de tırmanıyor. Gel Bade. Zeynep de kaydı. Bade geliyor şimdi kayacak. Hadi gel Bade. Hadi kay. Hadi kay. Aa düştü Zeynep düştü. Kay Bade. Hadi. Bir, iki, üç. Bade de kaysın gidiyoruz. Hadi Bade kay. Hoppa. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bade de geliyormuş. Görüşürüz arkadaşlar.